Sayın Protokol, kıymetli hazırun, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Neden söz aldım? Çünkü burası çok değerli ve önemli ortak akıl ve katılımcılık için her türlü siyasi görüşten arkadaşlarımız, STK temsilcilerimiz var. Ve demokrasinin olmazsa olmazı çoğunluğun baskısına karşı denge denetleme unsurudur STK'lar, çok değerlidir. Ben özellikle artık demokrasinin doğrudan demokrasiye döndüğü konusunda bir şeyler söylemek istiyorum. Aileden siteye site, toplu yapı, mahalle, hatta okul aile birlikleri, ilçe derken ilçeye kadar bütün herkesi kapsayıcı bir formül bulmamız lazım ve ortak akıl ve katılımcılık için burası çok doğru bir meclis. Ben kent yoksulluğuyla savaşırken kırılgan grupların o şemsiyede olan kırılgan gruplardan kadınların özellikle kadın meclisinde kırılgan yanlarından çok artık güçlü yanlarının ortaya çıkarılmasının önemsenmesini diliyor ve umuyorum. Ve en önemlisi de toplu yapılarla ilgili Etimesgut %80 toplu yapıdan oluştuğu için söyleyeceğim birkaç cümle olacak. Anayasamızın 57. maddesi der ki devlet toplu yapı teşebbüslerini destekler ama artık bu devlet dirençli, yerel, yatay, yeşil, erişilebilir engellilerle ilgili ve artık sürdürülebilir, verimli enerjiyle uyumlu mimari projeleri destekler olmalıdır. Yani Kent Konseyi'nin ortak akıl ve katılımcılıkta özellikle bunu çok önemsemesini diliyor ve umuyorum. Selami Başkan'ın da söylediği gibi 500 tane dernek varsa Etimesgut'ta 500'ünü de buraya katmamız gerekiyor. Bu o kadar önemli ve değerli. Ben ayrıca yönetmelikte de yönetmeliğin de bu konuda çok sınırlayıcı olduğunu düşünmüyorum. Eğer sınırlayıcı bulunuyorsa bunu değiştirelim. Ama şu andaki mevcut yönetmelikle dahi Ankara, yani Ankara demeyeyim, belediye yasasına dayalı olarak çıkarılan yönetmelik, kent konseyleri yönetmeliği dahi buna uygun diye düşünüyorum. Çünkü kent konseylerinin de dönemsel olarak ya yenilenmesi ya da yenilenme yetmiyorsa yeniden kurulması ve oluşturulması gerekiyor her seferinde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.